Şimdi biliyoruz ki emekli maaşlarımız, S S K Bağkur'ların emekli maaşlarını direkt altı aylık enflasyonla güncelliyoruz. üç Ocak iki bin yirmi altıda açıklanacak enflasyon iki bin yirmi altının S S K Bağkur emekli maaşını belirleyecek. Devlet memurları açısından da işte toplu sözleşmeden ne çıkacak, yıl sonu enflasyon farkı ne gelecek, bunlar belirleyecek. Ama yıl sonu Merkez Bankası'nın tahminleri doğrultusunda rejimiz sağ olsun bir çalışma yapmış. Evet. yüzde yirmi beş ile yüzde yirmi dokuz aralığında, yani yüzde otuza erişmeyecek bir enflasyon bekleniyor. Bu durumda enflasyon tahmini yüzde yirmi dokuz nokta altmış dokuz Ağustos ayı için. Yıl sonu için ise yüzde yirmi beş olursa enflasyon, beklenen zam yüzde yedi nokta on dörtte kalacakmış. Bu ne demek? altı aylık enflasyon farkı. Yani yüzde yirmi beş bölü yüzde on altı nokta altmış yedi yaparsanız altı aylık farkı yedi virgül on dört olarak bulursunuz.
Hı hı.
O zaman biz yüzde yirmi beş üç Ocak'ta altı aylık enflasyon açıklandığında, özür dilerim yıllık enflasyon açıklandığında yüzde yirmi beş çıkarsa biz S S K Bağkur emeklimize yüzde yedi virgül on dört maaş zammı gelecek.
Ne olacak?
Yani vereceğiz. Yani on altı bin sekiz yüz seksen lira.
Tekabül.
yüzde yedi ile güncellersek aşağı yukarı bin yüz lira mı yapar hocam?
Ya şöyle yirmi bir lira alan biri bin dört yüz lira zam almış olacak.
Evet, yani on altı bin sekiz yüz lira.
O
O da bin yüz lira falan olur. Yani takribi on sekiz bin liraya falan yükselir. En düşük S S K Bağkur aylığı.
Yani yüzde yirmi beş olursa
Yıllık enflasyon, bakın yıllık enflasyon yüzde yirmi beş ama ne yılda iki zam oldu. Enflasyon çıkarmayla bulunmaz, çarpma ve bölme işlemiyle bulunur. Ekrandaki herkes bunu yapabilir. Ha, bu arada bizim vatandaşımız gerçekten son zamanlarda hesap uzmanı oldu.
evet.
Hangi markette ne kadar verin izleyici ben size altı aylık açıklanmış enflasyon yüzde on altı altmış yedi, yıllık enflasyon bölü altı aylık enflasyon yapıldığında çıkan rakam e, enflasyon farkıdır altı aylık. Yalnız değer bir kabul edilir. Yani bir virgül yirmi beş, yüzde yirmi beş demektir o. bir virgül yirmi beş bölü bir virgül on altı altmış yedi yaparsanız e, bunu da reji böyle yapmıştır. bir virgül sıfır yedi on dört çıktı muhtemelen, değil mi? Evet. Birden sonrası bir zaten değer olduğu için, yani güncelleme katsayısı zaten değer bir, birin üstüne geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yedi virgül on dört çıkar. on altı bin sekiz yüz seksen bir çarpı bir nokta sıfır yedi on dört yaparsanız da bakın on altı bin sekiz yüz seksen bir çarpı bir nokta sıfır yedi on dört yaptığınızda iki bin yirmi altı yılının
bin iki yüz liralık bir fark olur.
yani dediğim gibi on sekiz bin liraya falan
Evet. Tam on sekiz bin.
Tamam.
Sağlaması da yapıldı.
Tabii yüzde yirmi beş olursa ama yüzde yirmi dokuza çıkarsa enflasyon, Bu durumda rejimiz ne demiş? yüzde on buçukluk bir zam alır demiş.
bin yedi yüz lira.
O da on altı bin sekiz yüz liranın üstüne bin yedi yüz lira demek. Bu da on sekiz bin beş yüz, yani on sekiz bin lira yerine on sekiz bin var mı emekli aylığı?
Bu Yusuf S S K emekli
Şu an itibariyle biz bunu sadece enflasyon tahminine göre hesabını yapıyoruz.
Evet.
Yani biri kalkıp yarın şunu söylemesin. Ali Hocam'ın söylediği iki bin yirmi altı Ocak'ta emekli maaşları on sekiz olacak. Hayır. Enflasyon ne çıkarsa enflasyona göre güncellenecek. Ama bu arada enflasyon dışında da biz son üç yılda sayın yetkililerin emeklilere verdiği seyyanen zam ve maaş artışlarını, refah paylarını gördük.
Hı hı.
Eğer ki enflasyonist ortam emeklimizin ekonomik durumunu zor hale getirirse iki bin yirmi altı Ocak'ta biz enflasyon dışında da bir takım şeyler görebiliriz.
Yani bu e, şimdi yirmi dokuz Aralık tahmin bu şekilde. Bu tahmin olur mu peki Merkez Bankası'nın bu tahmin?
Merkez Bankası'nın Şimdi bakın, tahmin değişse de bir sonuca bakarız.
Hı hı.
üç Ocak iki bin yirmi altı geldiğinde Türkiye'de son bir yıllık enflasyon açıklanır.
Hı hı.
Biz enflasyon açıklandığında yüzde yirmi beş mi, yüzde yirmi sekiz mi, yüzde yirmi dokuz mu, yüzde yirmi yedi mi hepsini görebiliriz. Ama Merkez Bankası enflasyonlara ve Maliye Bakanlığı da bu beklentilere karşı gerekli tedbir ve çalışmaları hazırladığı için, yani bir planlı enflasyon düşürtme çabası var ve bu vatandaşın alım gücünü korumak için.
Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla bir hafta önce bu beklenti yüzde yirmi dörttü. altı gün önce Merkez Bankası fikir, e, yeniden planlamasını yaptı. İşte piyasa katılım Bankası'nın planlaması ne ifade ediyor?
Merkez
Yani enflasyon güncellemesi diyor. Tabii orta vadeli, uzun vadeli biliyorsunuz. Bizim Maliye Bakanlığımız, Merkez Bankası orta vadeli, uzun vadeli planlamalar yapıyor. Buna göre borç alım, borç verim, faiz tutarları yanı sıra bazı oluyor. Yani tabii piyasaya, piyasaya etkisi, alım gücünün korunması için bir hani üretici maliyetlerinin de buna göre üfe ve tüfe diyoruz ya, bir üretici fiyat endeksi, bir tüketici fiyat endeksi. Bunların belirlenmesinde e, tabii ki katılımcı anketleri, diğer kuruluşların elde ettiği istatistiki veriler, bunun içinde ticaret yollar, ticaret odaları da var mesela, tahminler. Bunlar piyasa genelinde vatandaşın doğru adım atması için kamunun sorumluluk ve yükümlülüklerini belirlemek için bir ön yargı, yani ön izlenim oluşturuyor. Buna göre Merkez Bankası, buna göre Maliye Bakanlığı plan projesini, yıl sonu hesabını buna göre yapıyor. Neden? Çünkü bir bütçe de oluşacak.
Hı hı.
Şimdi biz üç ay sonra bütçe kanunu konuşacağız. iki bin yirmi altı devlet bütçesinin ne olması gerektiğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunlar konuşulacak. Bunlar, bu veriler dikkate alınarak konuşulacak.
Dolayısıyla her türlü matematiksel hesap vatandaşın cebine girecek, vatandaşın sorumluluklarını karşılayacak ve devletin kar zarar dengesinde dikkate alınacak hususlar. Onun için tahminler de bizim için de emekli, S S K Bağkur kamu emeklisi için de gerekli ama en neti tahminlerin dışında kalan sonuç.
Evet.
Biz sadece bununla bir ön izlenim oluşturuyoruz.
Evet, bu ön izlenime göre de tekrar şimdi e, seyircilerimiz için de e, tekrar edelim. En düşük emekli maaşı yıl sonu enflasyon yüzde yirmi beş olursa kaç oluyor?
En düşük emekli maaşı bin iki yüz lira seviyesinde artıyor, on sekiz bin liraya yükseliyor yüzde yirmi beş olursa.
yüzde yirmi dokuz.
Peki yüzde yirmi dokuz olursa en düşük emekli maaşı on sekiz bin beş yüz seviyesine çıkıyor. bin yedi yüz lira civarında bir yükseliş olmuş olur.
O zaman bir tekrar arkadaşlarımdan rica edelim e, emekli maaşlarını e, güncel ve e, bu Temmuz'dan.
Yani şimdi tabii emekli maaşı e, olasılık dahilinde bölümünde de biz biraz yer vermeye çalıştık. Mesela Aralık ayı geliyor. Şimdi Ağustos ayında biz memurumuzun ve memur emeklimizin haklarının toplu sözleşmeni konuşuyoruz. Aralık ayı geliyor. Türkiye'de işte yirmi üç milyon, yirmi beş milyon çalışanımızın asgari ücret zam artışlarını konuşacağız. Ama S S K Bağkur emeklimizin konuşulacak maalesef ki bir üst çatısı yok. Yani bunları konuşabilecek, masaya getirebilecek, bununla ilgili bir sendikasyon, bir federasyon, bir konfederasyon oluşmadı, kurulmadı. Bir takım dernekler var burada emekli adına gerçekten yardımcı olmaya çalışan, seslerini duyurmaya çalışan. Ama bunlar da yeterli olmuyor. Dolayısıyla biz emeklilerimizin haklarını, emeklilerimizin ihtiyaçlarını, yani bir de bakın ben her zaman yer vermeye gayret ediyorum konuşurken, elli elli beş yaşına gelmiş bir emeklinin iş bulma problemi de var.
Tabii.
Yani sadece emekli maaşıyla hayatını geçindirmek zorunda, tutunmak zorunda kalan emeklilerimiz var. Ve kadın istihdamı son yirmi yıldır, son yirmi beş yıldır Türkiye'de karşılığını buldu. Bugün elli beş altmış yaşına gelen emeklimizin eşi emekli değil.
Evet.
Yani karı koca yaşıyor ama tek emekli maaşıyla geçiniyor. Artık önümüzdeki dönemde evet bir evde karı koca herkesin emekli oldu. Neden? Son yirmi yirmi beş yılda yani yeni Türkiye'de kadın istihdamına yönelik muhteşem teşvikler yapıldı.
Hı hı.
Kadının çalışma hayatına kazandırılması, kadının ticaret hayatına kazan-, kazandırılması, bunlarla ilgili projeler, teşvikler, bunlar bakıldığında işte anneannelere, babaannelere gel çocuğa bak biz sana destek verelim, anne çalışsın, hayata e, nasıl eve bir katkı sunuyorsa dişi kuş olarak bütçeye de bir katkı sunsun, bir meslek edinsin, hayatını idame ettirebilsin teşvikleriyle biz belki bunların meyvelerini on sene on beş sene sonra toplarız.
Kadın istihdam oranı yüzde yirmilerden yüzde otuzlar, otuz dört, otuz beş falan
Çıktı. Ama bu son yirmi yılda oldu. Dolayısıyla şimdi bir kişinin emekliliğini konuşurken özellikle son yirmi yirmi beş yıl için Türkiye'deki artık E Y T döneminin dışında yani doksan dokuzdan sonra sigortaya başlayan son yirmi beş yıl içinde çalışma hayatına katılan bir bayanın en erken emekliliği elli sekiz. Bir erkeğin hem en erken emekliliği altmış.
Dolayısıyla ben mesela yirmi yıl önce işte yirmi beş yaşında çalışma hayatına dahil olan bir kadın şu an kırk beş yaşında.
Evet.
Daha emekliliğine on üç on beş yılda.
Evet.
Onun için meyvelerini on beş sene sonra toplayacağız diyorum. Bu tür konularda istisnai düzenlemeler yapılabilir mi? Bu teknik bir soru şu manada. Biraz önce konuşurken mesela İstanbul'da oturan memurla diyelim ki işte Kars'ta oturan ya da Adana'da oturan ya da ne bileyim Erzurum'da işte çalışan, orada oturan bir memur, onun ödediği kira, onun harcadığı şeyler falan konusunda baktığımızda İstanbul'un ciddi bir dezavantajlı, Ankara, İzmir, büyük şehirler dezavantajını konuştuk. Şimdi burada da emekliler, burada sadece işçiler de değil, memurların da en azından baktığımızda mesela polis, hemşire, işte mühendis falan gibi şeylere baktığımızda onların da emekli maaşlarının e, yani açık bir deyişle çok da yüz güldürücü olmadığını görüyoruz. Hasbelkader çalışma süresi boyunca evini barkını almış. Dolayısıyla belki başka gelirleri de olabilen ve kendine göre belli bir refah içerisinde olanlar istisna. Hasbelkader evini barkını alamamış ya da bir şekilde buna sahip olmamış. Emekli, gideceği yeri de yok. Dolayısıyla bizim gibi hayatın dalgalarıyla boğuşmak zorunda kalan insanların kağıt üzerinde tespitiyle, biraz önceki istisnai durumlar gibi. Mesela evi barkı olmayan, kira ödemek durumunda bulunan, evine işte başka gelir de girmeyen insanları tespit ederek bunlarla alakalı bir takım özel düzenlemeler, böyle bir şey yapılabilir. Bir ara biliyorsunuz ki taban aylıkları yükselttik, emekli maaşlarını oranında bıraktık. Bu sefer vatandaş şunu söyledi. Ali Bey, o asgari ücretle çalışıyordu. Ben asgari ücretin üç katı parayla çalışıyordum. Şimdi ikimiz aynı aylığı alıyoruz.
Evet.
Yani emekli maaşına diyelim açıklanan enflasyon yüzde on beşti. Ama sadece taban aylıkla, yani emekli maaşıyla geçinmek zorunda, en düşük aylıkla geçinmek zorunda kalanlara yüzde otuz artış yapıldı. Bu sefer çalışanlar arasındaki denge korunmamış oldu. Bu bir yöntem.
Evet.
Yardım denilebilir, bunun altında emekli maaşı güncellemesi sosyal, ama buna sosyoekonomik bir proje oluşturmak lazım. Bir, mesela biraz önce konuştuk işte tarım kenti olsa emeklilere de diyebiliriz ki gelin, hem size burada uygun lojman var, hem de hayatı devam ettirebilecek bir tarım işiyle işte bahçeyle uğraşın, bağla uğraşın. Buradan da size en azından kira vermeyin mesela. Lojman imkanı. Sonra bu bilim kurgu filmi gibi diyor. Ya yapılabilir mi? Yardım iki bin yüz ama karınca oluyor, yeri de olabilir. Bunlar çok uzay. Bilim kurgu da bir gün gerçekleşecek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kırmızı kitabını gıda güvenliğine koyulur. O kadar ulusal güvenliğini alırsa geleceğin savaşları herkes e, işte şunu bunu gıda su, gıda ve su en iyi sizin alanınızda. Onun için şimdiden bir nüfus, nüfusumuzu mutlaka azalmasını engellememiz lazım. İki, insanımızı toprağıyla barıştırmamız lazım. Su politikamız.